dönüp baktığımızda Türkiye'de iflastan bahsettiğimizde öncelikle AKP'den önce Gülen cemaatinin iflasını vurgulamamız lazım. Çok büyük bir realite realiteyle insanlar yüzleştiler. Bu Gülen cemaati denen yapı, küresel yapı, bir eğitim temelli bir e, İslam'ı yumuşak bir şekilde dile getirildiği bir yapı olmaktan önce organize bir suç örgütü. Amacı Türkiye Cumhuriyeti'nde devleti ele geçirmek ve bunun üzerinden dünya çapı, bunu yapabilmek için de kendine dünyada belli bir e, etki, nüfuz alanı yaratmak. En son 15 Temmuz darbe girişimiyle de net bir şekilde görüldü ki aslında ortada iyi niyetli, yumuşak bir İslam'ın sosyal hayattaki örgütlenmesi değil, kötü niyetli, art niyetli, kötü niyetli bir suç şebekesi var. Ve bütün bu yapılan çalışmaların hepsi de aslında bu suç şebekesini perdelemek içinmiş. Bir kere iflas derken öncelikle Fethullah Gülen hareketinin gerçek yüzünün ortaya çıkması olayını göstermek lazım.